Selamun aleyküm değerli kardeşlerim. Şu anda Erzurum'un manevi büyüklerinden olan Seyit Pir Ali Baba Erzurumi Hazretleri'nin türbesindeyiz. Pir Ali Baba Dutçu köyünde kendi halinde yaşayan büyük bir zattır ve Horasan ellerinden olarak da bilinmektedir. Şöyle ki Pir Seyyid Ali Baba Hazretleri ile ilgili birçok da rivayet bulunmaktadır. Rivayetlerden bir tanesi şöyledir. Dönemin padişahı Erzurum'a gelir ve Erzurum'u en güzel kuş bakışı gören Dutçu köyüne gelir. Ve Ali Baba da orada kendi halinde bir değirmencidir. Selamu aleyküm ey ihtiyar diye seslenir. Ve aleyküm selam, hoş gelmişsiniz der. Bize verecek bir ikramınız var mı diye sorunca kendi nispetince bir ikramda bulunur. Bunun üzerine padişah onunla sohbet eder ve der ki ey ihtiyar, seni çok sevdim, benden bir isteğin var mı der. Haşa, ne isteyelim, sağlığınıza duacıyız der. Sonra padişah ısrar edince benden bir şey iste de yapayım der. Bunun üzerine Pir Ali Baba şöyle der. Der ki ey padişahım, bu değirmenin bütün suyunu senden istiyorum. Ne yapacaksın bunca suyu? kırk değirmen kuracağım. Neden kırk değirmen kuracaksın? Bu kırk değirmenin gelirlerini bütün hafızlara bağışlayacağım ve her yıl burada bin bir hatim okutacağım. Peki niçin? Belalardan, musibetlerden korunmamız ve devleti Osmanlı Aliye'nin daim payidar olması için der. Yani bir muhabbet ki muhabbet Pir Seyyid Ali Baba'nın türbesinde kokar. Biz de ziyaret ettik. Siz de Erzurum'a geldim mi Dutçu köyüne Seyit Pir Ali Baba'yı ziyaret etmeden ayrılmayın. Çünkü burada nispeti muhabbet deryan-ı alan bir makam vardır. Hem hava alır hem de muhabbete konarsınız inşallah.